Yeşiloba, Yeşiloba, Çardaklı, Yeğenler.
Merkez var.
Evet, merkezden var. Ne güzel, ne güzel bakın ilçemizin ee, bir kısım köylerinden buraya gelmişsiniz. Bizlere müracaat etmişsiniz. Bizler de size bugün bu keçi dağıtımını yapacağız. Bunlar hibe olarak veriyoruz size.
Sağ ol efendim, Allah razı olsun sayenizde. Sağ ol efendim.
Ee, sizden sadece isteğimiz bunları üretin. Bunlar e, iyi yavru e, yapan, e, ikiz, üçüz yapan, yavru e, yapan, iyi süt verimi olan, yani iyi bakılırsa üç litre, dört litre ortalama süt veren e, keçiler. Keçi sütü e, biliyorsunuz pahalı bir süt, aranılan bir süt. Keçi peyniri e, aranılan bir peynir, pahalı bir peynir. Sizler e, bunu geliştirirseniz, e, bizim verdiğimiz bu keçileri üretir de üç beş sene içerisinde böyle bir baya bir mal varlığına ulaşırsanız sütünüzü satma konusunda sıkıntınız olmaz. Para kazanma konusunda sıkıntınız olmaz. Buna bakmak zor değil. Buna evde de bakabilirsiniz. Bu öyle diğer e, kara keçiler gibi mutlaka ovada, dağda e, yayılması gerekmiyor. Bunların evde beslenmesi de mümkün. Bizim sizden ricamız, size verdiğimiz bu önemi, size e, verdiğimiz bu desteği e, siz de e, daha da büyütmeniz, daha da geliştirmeniz. E, hepimiz işte köyde yaşayan vatandaşlarımızın halini biliyoruz. E, sizler köyde işte kış mevsimi geldi. Çok fazla yapacak bir iş yok. Ne yapacaksınız? Evinizin altındaki varsa ineğiniz, koyununuz, keçinize bakacak. Ee, evinin altında malı olması, tarlasında ekilmiş ekini olması, e, bahçesinde ağacı olması o vatandaşımızın e, kendi geçimini temin etmesi demektir. Bu anlamda da bakın bizler e, Demirci Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı olarak e, sürekli proje üretiyoruz. Daha geçen hafta buğday tohumu dağıttık. Bugün keçi dağıtıyoruz. Geçen hafta bir tarlaya gittik. Bu dağıttığımız tohumları ektik. Ee, yine sabah vakıf müdürüm bana geldi. Ee, yetmiş seksen kadar vatandaşımızın yine sertifikalı buğday tohumu talebi olduğunu söyledi. Hemen kendisine gerekli hazırlıkları yapalım, vatandaşımıza bu tohumu dağıtalım dedim.
Ben ve arkadaşlarım, biz ekibimiz beraber e, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızın bütün imkanlarını fakir ve fukara vatandaşımızın e, kalkınması, zenginleşmesi, iş kurması, iş olanaklarına kavuşması için seferber ediyoruz. Bu gayretle çalışıyoruz. Vatandaşımızın her geçen gün meşgul olabileceği tarlasında, bağında, bahçesinde, ovasında, köyünde bir şeyler olsun istiyoruz. Gayretimiz bu. İnşallah sizler de bizim yanımızda olarak bu işlere sahip çıkarak kendi geleceğinizi, bu yavrularımızın geleceğini kurtarma noktasında gayret sarf edersiniz.
Allah razı olsun.
Ben şimdiden sizlere hayırlı olsun diyorum.
Sayenizde. Sağ olun.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Kura torbası nerede? Heh.
Gel Emre.
Emre gel.
Kağıt seç bakalım. Al, al, al oradan birini.
Emre bir tane kağıt alacaksın. Hadi bakalım.
Al birini. Al birini.
Bir tane kağıt al amcam.
Al hadi.
Al amcam bir tane kağıt.
Al birini. Hadi. Al birini al bak keçi verecekler.
Hadi bir tane, bir tane keçi vereceğim. Al, aç amcam kağıtta ne var?
Al. Aç. Aç.
Aç, ne yazıyor?
Aç aç kağıdı. on beş bin yedi yüz.
O elindeki yüz elli yedi seksen altı yüz elli sekiz sıfır yedi. Evet.
Elinizde kalsın abi onlar. Biraz.
yüz elli sekiz on dört.
En son bitiminde kurallar bittikten sonra numaralar okunacak.
Ahmet Ünalan.
O numaraya göre hemen gelir alırsınız hayvanınızı.
Gel abi.
Tamam abi, üç tane kağıt çekeceğim abi.